3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar.
Bye bye.
Arkadaşlar.
Efendim ne yapıyorsun Efe? Efe ne yapıyorsun anneciğim rüzgarla?
Gel buraya.
<laughs> Arkadaşlar Allah.
Allah dur düşeceksiniz.
Allah arabalar geliyor. Böyle. Ha kenarda. Herkes tamam mı?
Arkadaşlar tahmin ettik. Çok isteyeceksiniz. Şu
Efendim.
Anne.
Efendim.
o Derya diyor ya, o da anne diyor.
Arkadaşlar çikolata müzesine gelmiştik. Şimdi evet.
Bak. Bizi sevinç domuz bok yapmış.
<gasps>
Ne dedi?
Ben burayı bip koydum.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Arkadaşlar geldik buraya, tahmin ettik bize merak edeceğinizi. Onun için sizin adınıza bir de çekim yapalım dedik. Şimdi içeri gidiyoruz. Gerçekten çok merak ediyoruz. Neler var? Yiyebiliyor muyuz, yiyemiyor muyuz? Merak içindeyiz. Hadi gidelim.
Hadi bakalım koşun.
Hadi çikolata müzesine koş. Derya Veci'nin uçağı var burada.
Veci'nin uçağı mı? Abla Veci'nin uçağı mı bu? Hadi siz de binin o zaman.
Bak binebiliyorsun, binmişler. Vallahi binebiliyorsun.
Aa, Hürkuş yazıyor zaten üstünde. Ses de çıkarıyor. Oo, postaya bakın karşıda. Abla pastanın üstüne mi gitti? Aa, abla buradan çıkılıyor.
Dev dondurma var, dev pasta var.
Baksana. Emir nereye gidiyorsun?
Sen nereye gidiyorsun? Rüzgar hepsi çıktı oraya.
Aa, Rüzgar da orada.
İyi de Rüzgar kayboluyor arkasında.
Efe nerede?
Burada.
Efe sen ne yapıyorsun orada? İnin hadi.
Hadi gelin içeri bakalım, gelin. Allah.
Dondurmaya bakın.
Emir dondurmaya bak. Rüzgar şuna bak.
Bakayım. Yok ya, gerçek değilmiş. Hadi girelim içeri. Oo nasıl serin güzel.
Arkadaşlar giriş yaptık. 3 yaşa kadar ücret almıyorlar. Kişi başı 150 lira. Bir de şu çikolata çeşmesinden yararlanabiliyoruz. Şimdi gidip bir oradan bakalım ne alabiliyoruz diye.
Aa tamam hadi.
Teşekkürler. Sağ olun.
Rüzgar.
Oo, bak içinde çikolata var.
Güzel mi?
Sıvı.
Aa çok güzel.
Emir ister misin? Gel, yiyecek mi? E sen almışsın, niye üç kağıt yapıyorsun?
Emir iç hadi bunu. Ama niye böyle boş aldın?
Efe yer misin? Bak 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 içiyorum.
Emir boş almış.
Efe bak, yok hayır bak. Aa.
Aktı.
<laughs>
Peçete verir misiniz?
Efe çikolata. Tamam, ne oldu annem?
Benim.
Ne oldu eline? Aa elin mi? Hemen dur bekle. Anneciğim.
Aa, burayı sen hatırladın mı? Dolmabahçe Saat Kulesi burası. Hadi gidelim. Orası da mı çikolatadan?
İşte ben de çikolata sandım gittim bir de böyle kokuyor.
Abla değil miymiş?
Hadi gidelim bakalım.
Hadi yürüyün bakalım.
Hadi koşun. Gel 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 gidiyoruz.
Anne, az önce rüzgar çikolatayı yememiş.
Onların hediyeleri.
Çikolata rüzgarı yemiş.
<laughs> Evet.
Aa bak çikolata hediye ettiler.
Aa, ne güzel. Hadi. Herkes hazır mı? Eyvah, yavaş koşun. Burası da ne böyle?
İnanmıyorum. Şok oldum şu an.
Ha?
Şok oldum. Çikolata her şey.
Her şey çikolatadan. Emir, gemiye bak abla.
Şaka gibi ya.
Gerçek bir de.
Anne, nereden çikolataları yiyeceğiz?
<laughs> Anneciğim bekle, şu an geziyoruz önce. Bak burası eski İstanbul sokağıymış Efe.
Bunların çikolatadan olduğuna inanabiliyor musunuz? Hepsi çikolata.
Efe bak bu kocaman ev de çikolatadan.
Buraya bak, şuralar da çikolata tamamen. Şuraya bak.
Oo, beyaz çikolata en sevdiğim. Efe en sevdiğim beyaz çikolata. Karşıya bak.
Bakar mısınız şu simitler, kestaneler hepsi çikolatadan. Tamam, tamam aşkım gideceğiz. Ya oraya giremeyiz. Şu kestanelerden yesek mi acaba? <laughs>
Abla kestaneler de mi?
Onlar da gel bak.
Çikolata olduğuna inanamıyorum. Arkadaşlar bunlar da çikolatadan hep. Merhaba. Meyvelerin hepsi çikolatadan, biliyor musunuz? Ama elimize almıyoruz.
Bunlar gerçek meyve.
Elimize almıyoruz, tamam.
Gerçek meyve ama.
Hayır annem, çikolata.
Evet anne bak.
Gerçekten çikolata diyorum sana.
Yeniliyor mu? Yeniliyor mu şu an?
Hayır, hiçbiri yenilmiyor. Bak abla da söyledi, dokunmuyoruz, tamam mı? Gelin bakalım, yürüyün. Ha?
Buraya gidelim.
Gittiler, o tarafa gidelim bir. Şunun güzelliğine bakın ya. Arkadaşlar ağaca bakar mısınız? Her şey çikolata, her şey. Bak bak şunlara bak.
İnekler. Oo maymunlar.
Abla ya şaka gibi değil mi? File bak. Abla burası Nuh'un gemisi.
Güzel. Aman Allah'ım bayıldım. Bunların çikolatadan olduğuna inanamıyorum ya.
Ben de gerçekten. Efe şunu gördün mü? Özgürlük anıtı bu.
Matruşka bebeğe bak çok güzel.
Hani?
Derya koş bak ne var.
Aa, ne oldu?
Bizim kıyafetlerden giymiş. <laughs>
<laughs> Abla ya. Efe bu hale geldiğini hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Bak aslan var.
Kremlin Sarayı'ymış burası da. Çok... Oo, tablo gibi yapmışlar. Şuralara bakın. Şaşkınlık içindeyim. Birazdan göreceğiz orayı da. Çikolata şelalesi var burada. Efe, <laughs> vallahi billahi. Abla, Mekke Saat Kulesi diyor. Mekke Saat Kulesi diyor.
Oo.
Bunu yeni, çok yapalı yenidir.
Gel bak şuralarda da var. Üç başlı yılan falan var.
Hadi gidip bakalım Emir, yürü. Alparslan Roma kadın heykeliymiş bu da. Kolezyum. Ne anne? Vay! Mısır piramitleri. Gerçekten çikolatadan ya. Şunlara bakın. Efe, bunun gerçekten adı ne biliyor musun? Pizza gibi çıkıyor ama pizza. Bak Efe, yamuk duruyor. Gel bak bu taraftan bak, gel bana. Gel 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 gel. Efe bak şimdi buradan bak. Yamuk bak, böyle duruyor. Gerçeği de öyle biliyor musun? Öyle yapılmış mimarı. Öyle yapılmış. Yamuk duruyor, yan duruyor. Süleyman Şah. Alaaddin Eyyubi. Nereden buldun?
Ablam verdi bana.
Hadi afiyet olsun.
Birazdan yiyeceğim anne.
Bak Metehan, bak bunları hep.
Biriktiriyorum. Koleksiyon yapacağım.
Tamam anneciğim, ben de. Atilla. Selçuk Bey. Oo, burası da ne böyle? Bizimkiler nerede? Aa, inanamıyorum. Kapadokya burası. Peri bacaları. Bakın. Bunların hepsi çikolatadan. Hatta şu balonlar bile çikolatadan. Truva atı. Bakın. Bu gerçekten çok büyük bir at. Öyle söyleyeyim size. Ha, Efe'yi gördüm, Efe'yi. Efe nerede? Ha, Tubi burada. Ne yapıyorsunuz?
Burada doktor çikolata şırıngaları var. Bunlardan almak istiyoruz.
Tamam, niye almadınız?
Evet, alalım mı? İçinde sanırım çikolata var. Böyle bastırdıkça akıyor galiba.
Şırınga. Ama ücretini ödeyeceğiz önce.
Tamam.
Koş koş koş.
Senin gözüne
Bu arı mıymış?
Abla bize verdi görmemiz için.
Aa!
<laughs> Rüzgar onu da yiyecek.
Rüzgar yenmiyor teyzeciğim o. Evet annem de o yenmiyor.
Yenmiyor, yenmiyor. Ay ısırdı beni. Şaka yaptım. <laughs>
O da mı çikolatadanmış abla?
Sağ ol.
O da mı çikolatadan?
Çikolata değil.
Değil mi?
Bak ama daha büyükleri var. Görmek ister misin?
Oo, dev arılar.
Hayattaki en korktuğum şeylerden biri arıdır.
Şuradaki sinemayı gördün mü bu arada? Abla sinemayı gördünüz mü? Hadi gidelim yürü.
Ay Emir'den bakamıyorum hiçbir şeye.
Hadi. Bakın burası bir sinema.
Derya. Derya.
He.
Şöyle işiniz bitince beni şöyle şuradan bir dakika. Şöyle bir uzansam ben böyle.
Aa, hayır. Efe gel oturup izleyeceğiz. Gel buraya. Gel numara yapma gel buraya.
Ya da izleyeceğim.
Ya ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Ben hiçbir şey anlamadım. Sen ne yapıyorsun?
Anlatıyorum.
Tamam bizim bu kadar. Ya ben gidiyorum ya.
Annem anneyi balonu
Bak balonlara. Gördün mü? Bakın burası peri bacaları. Hep çikolatadan. Balonlar da burada. Abla Truva atını gördünüz mü?
Bir şey söyleyeceğim. Bu sence çikolatadan mı değil mi? Ama bak dikkat et.
Abla çikolata.
Biraz sonra şu kapak açılıyor. Demin gördüm. Kapak açılıp orada birisi çıkıyor.
Nasıl ya?
Vallahi bak.
Ciddi misin?
Bak şurada bir yer var.
Bekleyin o zaman.
Açılıyor bak.
Bakacağım, bekleyeceğim burada.
Açılıyor.
Aa! Aa gerçekten. Açıldı.
Oo, içinde bir savaşçı var.
Hani evet zamanında bunun içinde. Hayır.
Ne yaptın?
<laughs> İçine biz giremiyoruz.
<laughs>
Savaş olduğu zaman zamanında içinde askerler varmış işte. Saklanmışlar. Efe, abla, buradaki atları gördünüz mü? Gerçekten gözüne kadar yapmışlar.
Ben bir şey söyleyeceğim. Çikolatadan mı acaba o tüyler de pamuk şekeri mi diye düşündüm ben. Olabilir mi?
Olabilir, bilmiyorum ki. Efendim?
Arabaya binebiliyor.
Arabaya binilebiliyor mu? Aa! Oo, biz de resim çekilelim o zaman orada.
Aa, harbiden bir. Hadi binelim.
Hadi sırayla biniyoruz.
Tamam. Pardon.
Sevdiniz mi?
Tamam ben
<laughs> Süper oldu. Bitmedi mi pozlarınız? Durun tek tek çekeyim onları. Tamam mı?
çarşısı olduğunu biliyor musun?
Aa!
Bak girişte Mısır çarşısı yazıyor. Gel göstereyim.
Gerçekten buradan geçtim de öyle olduğunu düşünmemiştim.
Kolay gelsin. Mısır çarşısı.
Aa, ben geldim ama inan bana bilmiyordum.
Dikkat et.
Ben kapalı çarşı zannettim.
Oo, burası ne?
Burası ne?
O padişahlar geldi.
Aa, evet. Vay, çok güzel.
Burası benim sarayım.
Burası 3. Efe Paşa'nın sarayı. <laughs>
Üçüncü.
Her Mahmut derdi. Orada da taht var. Tahta bakalım mı?
Güzel mi? Bakalım. Ne güzel yapmışlar bunları. Nerede? Aa, taht var evet. Bak başaklar orada.
Rüzgara bak.
<laughs> Rüzgar sana ne oldu? Onun ne işi var padişah? Üçüncü Rüzgar Paşa sefere çıkıyormuş. <laughs>
Rüzgar kovuk yapmış kendini.
Üçüncü Rüzgar Paşa o. <laughs>
Eskiden Huggy Wuggy diye bir canavar çeşidi mi vardı?
Hayır Efe, onu biri orada unutmuş anneciğim.
Oraya nereye gittin sen?
Rüzgar Paşam artık gidelim mi? Ordu hazırlansın, sefere çıkalım.
Gel çikolatalarını vereyim mi? Bekle.
Gidelim mi paşam?
Hayır, evet.
Hadi Taht savaşları başladı.
Ne yapıyorsunuz <laughs> Taht savaşı.
Durun ne yapıyorsunuz?
<laughs>
La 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 la.
Abla hadi gidelim.
Hadi şu suçu.
Sultan Süleyman hadi artık gidelim mi? <laughs> Bir şey diyebilir miyim? Bakın şurada Hürrem var hadi. Sultan Süleyman şurada Hürrem'in var. Gidelim mi bir oraya?
Burası Gelin Sarayı, tamam mı?
Yok.
Ha.
He.
Bunu almayacaksın değil mi?
Benimkini mi aldın?
Allah tahtı gidiyor. <laughs> Efe taht gidiyor, ben sana söyleyeyim. <laughs>
Derya. Bir fikrim var.
Heh.
Şu çikolatadan ya burnunu ısırayım mı?
Abla ya. Ne anne? Aa, Mona Lisa evet. Bak Efe'nin de tanıdığı birileri çıktı.
Bence çikolatadan parmak yiyelim.
Pablo Picasso.
Hadi gel.
Salvador Dali.
Derya gel.
Albert Einstein. Vay atam ya. Aa, Nusret.
Şeytan başı
Mayın gemisi.
Mayın gemisi.
var. Şeytan
Seyit Onbaşı var bak.
Seyit Onbaşı aferin sana anne.
Emin nerede? Efe selam çak.
Aferin size. Hadi gidelim yürüyün bakalım. Ne anneciğim?
Burada bir sözü var.
Efendiler, herkes mebus olabilir, başvekil olabilir ve hatta reis-i cumhur olabilir ama herkes sanatkar olamaz. Mustafa Kemal Atatürk.
Rüzgar hazır mısın? Biz aynı şekilde dönüyoruz şu an. Tutun bana sıkıca.
Düşmezseniz iyi.
Ay dönemedik. <laughs> Çarpacağız. Baştan yapalım gel. Dönüyoruz. Rüzgar bak aynı gibi. La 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 la. La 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 la.
Işıkları alalım.
Aldın mı?
Çikolata şelalesine bakın. Hadi abla sıra sizde.
Aldın mı? Ben de alacağım. Bir dakika.
Tubi de geldi burada. Evet, Tubi de sıra.
Oo. Oo.
Aynı kaşığı almıyorsun, tamam mı oğlum?
Emir gel. Gel.
Aferin. Çok mu güzel?
Yiyecek mi? Tamam bekle.
Emir sen de mi yiyeceksin annem? Bak şimdi.
Da alalım. Gel bakalım. Gel Emir.
Hoppa.
Hı.
Afiyet olsun annem. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz.
Hadi Emir koş koş koş.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum tükendim. Nereye gittiğimi bilmiyorum artık.
Bitmiyor ya burası.
Ağır oldum.
Efe daha müze bitmemiş ki.
Hadi gelin. Gel.
Evet. Allah. Hadi çıkalım, yürüyün.
Hadi bakalım.
Tatlı köy mü? Aa ne güzel burası böyle. Sadri Alışık.
Bu ne? Oo.
Messi mi var?
Bak Iron Man'e bakın.
Efe Iron Man var burada.
Derya şuraya bakar mısın?
İnanmıyorum.
Bak. Bak takla atıyor.
Aa ne güzel.
Bak bak o takla atıyor kendi kendine.
Bakayım hani?
Vallahi attı demin. Bak gördüm, bekle.
Bekliyorum.
Derya bak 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 yapıyor. Derya bak yapıyor. Seyret. Seyret.
Bakıyorum hadi. Şimdi takla geliyor.
Geliyor. İşte bu kadar.
Süpersin.
Merhaba efendim, nasılsınız? Çok güzel olmuş pastanız. Tebrik ederiz efendim. Çok güzel.
Baksana pastaları yapıyorlar burada.
Derya hamur yoğuruyor.
Süpersin.
Emir.
Fırında pişen tavuklar da çikolata arkadaşlar. Her abla biz Emir trenlere bak. Abla biz asıl yere gelmemişiz ki.
Evet ya, bu ne?
Yani burası bizim için, baksana. Pastaya bak şunu. Aa, inanamadım. Ameliyat ediyorlar burada ve bunlar şekerden. Gelin gelin yürüyün. Burası da ne?
Aa, gömü buldum.
Gömü mü hani? Şimdi bu...
Buraya bak. Elmaslar.
Ay çok güzel görünüyor.
Oo vallahi çok güzel. Bana birkaç...
Efe <laughs> rüyaya bak, rüyaya. Alamazsınız, üzgünüm. Batman'e bakın. Şekerden bir Batman. Pamuk Prenses mi? Aa, Pamuk Prenses.
İnanmıyorum. Pamuk Prenses'e bak.
Bakalım. Cadı. Cadı burada.
Aman Allah'ım.
Pamuk Prenses kendini koru. Bu da ne? Burası bir rüya. Bu inekler şarkı söylüyor bence. Ha?
Biraz süt verir misiniz abiciğim?
Birazcık süt verir misiniz inek kardeş?
Biraz.
Hı? Bu da ne?
Oo, çok güzel. Derya bir şey söyleyeyim mi? Asıl gelen yani buraya gelen arkadaşlar ilk önce buraya uğramalı. Ya büyüleyici güzel ya.
Kesinlikle. Donald Duck.
Emin gel.
Aa, Shrek. Shrek burada. Eyvah, Rüya yiyorsun. Efe, Barış Manço. Bak. Oraya gitmek istemiyorum. Rüya geldik. Burayı Efe merak etmişti. Ağzından salyaları akıyor.
Sen gel.
Oo, çok fena.
Elimi
Şuradan saldırgan olan, şu yeşil olan, şu da Emir.
Ha.
Gel tamam bir dakika.
Bence şu sensin, şu da Emir. Bu ne?
Bu dinozor mu? Evet.
Evet, ben bu turu ilk defa gördüm. Yanardağ patlıyor. Yanardağ patlıyor.
Nefese kanka.
Kaçalım. Evet arkadaşlar, biz çıkışı yaptık ama birazcık gürültülü bir çıkış oldu.
Evet.
Hep beraber kalabalık olduğumuz için herkes bir yana koşunca, özellikle de Emir'le Rüzgar, anca onları arabaya oturttuk. Şimdi de bitişi yapıyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Instagram adresimiz Tubi ile Efe'de çekilişlerimiz devam ediyor.
Devam ediyor.
Takipte kalın.
Kazananlar orada görebilirsiniz kazananları. Bu arada doğum günü olan herkesin doğum günü kutlu olsun arkadaşlar. Çikolata Müzesi gerçekten çok güzel.
Kartları da unutmayın.
Fiyatı çok ucuz olduğunu söyleyemem. Giriş ücreti birazcık pahalı sanki ama gidip görmeye değer yani. Ne yalan söyleyeyim. İmkanı olan varsa, yakınlarda olan varsa gidebiliyorsa gitsin görsün, çok güzel şeyler var içinde.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.